Öncelikle herkese merhaba tekrar. altmış yedi proje olarak başlattığımız P I C programlama kursunun ikinci e, aşamasına geldik. İkinci ders aşamasına. İlk dersimizde e, Kara Şimşek devresi yapmış. Son olarak Kara Şimşek devresi yapmış ve e, dört adet komutumuzla e, örneklerimizi bitirmiştik. E, ders olarak da size birçok e, örnek program yazmıştık. E, onları yazın demiştim. E, çoğunuz e, yazdığınızı belirtmişsiniz. Sitemize göndermemişsiniz ama ben e, özellikle sitemize göndermenizi istiyordum ki e, yapılışları arasında, yani programları yazış e, tekniği açısındaki farkları görmeniz benim için önemliydi. Ama siz kendiniz kafi görüyorsanız, bu komutları kullanım olarak bu örnekleri yeterli görüyorsanız, sonuçta kendiniz e, karar veriyorsunuz ve bizim için de yeterlidir. Sonuçta biz e, size bunları anlatıyoruz. Eğer siz anladığınıza inanıyorsanız e, bizim için bir sorun olmayacak demektir bu. Şimdi ikinci aşamada e, port giriş ve çıkış komutlarından, şimdi biz geçen dersimizde daha çok çıkış komutlarını kullandık. E, şimdi giriş komutları üzerine giriş, e, değineceğiz. E, biraz daha giriş üzerine e, eğileceğiz. Yani portumuzu giriş olarak tanı-, tanımlamayla başlayacağız. Ve bu tanımlamadan sonra asıl önemli olan karar verme işlemine, yani programlamanın en temel, e, programlama yazmanın en temel e, komut e, dilimini kullanacağız. Yani karar verme, e, karar verme işlemleri biraz daha kafanızı karıştıracak tahminin, benim tahminimce. Şimdi e, en son olarak ne yapmıştık? Hemen şöyle kontrol edelim. En son kara şimşek yapıp bırakmıştık devremizi. Komutumuz buydu. E, simüle programımızda bu şekilde simüle ettim. E, en son bıraktığımız vaziyette duruyor. Ben yukarıya yeni bir e, P I C on altı F altı yüz sekizde bir devre daha çizdim. E, bunun amacı e, bu haftaki dersimizde e, buton uygulamaları yapacağız. E, bu buton uygulamalarında en son finali de bir şifreli kilit. Basit. Tabii çok profesyonel değil. Basit bir şifreli kilitle e, bitireceğiz. Tıpkı kara şimşek yaptığımız gibi en son şifreli kilit yapıp e, programımızı bitireceğiz. Daha sonra size örneklerinizi vereceğiz. Bunları yazmanızı isteyeceğiz. E, tabii bu, e, bunlara başlamadan önce çıkış ve giriş e, komutlarımız olarak adlandırdığımız komutları e, bahsetmeye başlayayım ben. Biz e, geçen dersimizde ne kullanmıştık? High komutu kullanmıştık. High burada. Low komutu kullanmıştık. E, for ve next döngüsü, e, döngü olarak for ve next'i kullanmıştık. Beklemeyi öğrenmiştik. Bekleme komutunu ve go to ile e, etiketle dallandırmayı. Bu arada en önemlisi değişken atamayı, e, byte, bit, word ne anlama geldiğini, atamaların önemini, registerlere ya da yazmaçlara, e, Türkçesiyle yazmaçlara nasıl ulaştığımızı filan anlatmıştık. E, bunları öğrenmiştik. Şimdi yine e, bir çıkış komutu e, anlatarak başlayalım. E, bu komutun adı toggle. Toggle komutu şu şekil yazılışı. Toggle komutu e, bu var olan pinin, yani şurada gördüğünüz gibi pin istiyor. Yazdığınız pinin durumunu e, tersine çeviren bir komut. Örneğin bir olan bir pine, yani L E D'i aktif olan, L E D'i yanan bir <clears throat> pine siz toggle yapar, toggle işte e, o pini söylerseniz L E D sönecektir. Tekrar toggle'larsanız aynı pini bu sefer L E D yanacaktır. Yani var olan durumu tersine çevirir. Hemen şuradan help dosyasından da toggle'a ulaşıp e, toggle örneklerine burada e, toggle'ı nasıl kullandığını kendiniz de görebilirsiniz. Ne demiş? E, pinin özelliğine göre ters çevirir demiş. Daha sonra e, otomatik olarak output'a atanır zaten seçtiğiniz pin demiş. E, sıfır on beş arası e, bir rakam atayabilirsiniz demiş. E, ya da değişken atayabilirsiniz demiş sıfırdan on beşe kadar ve pine kendiniz bir isim verebilirsiniz. Ya da direkt portal sıfır olarak da kullanabilirsiniz demiş. Burada da örneğinde de e, low sıfır, yani R B sıfırı önce e, düşüğe çekmiş, daha sonra toggle'lamış ve onu tekrar pini high'a çekmiş, yani artı beş volt e, vermiş. Hemen örneğimizde toggle komutunu kullanarak e, dersimize başlayalım. Ne yapacağız? Burada high L E D vardı. Bu neydi? Pin. R, e, L E D e, pinimize. L E D neydi? sıfırdan beşe kadar, bu sekiz olacak. sıfırdan sekize kadar yedi, sekiz ile yedi. sıfırdan yediye kadar sayacak. Böylece o pini e, high'a çekip low'a çekiyorduk. Şimdi biz bunu toggle'layacağız. Yani toggle L E D diyeceğiz. Daha sonra low bulunan yere tekrar toggle yazacağız. Tekrar toggle diyeceğiz. Yani burada ne yaptık? sıfıra, e, R B sıfıra geldiği zaman R B sıfır pinini, yani şu pini önce toggle'larız. Burası sıfırdı. bire çekecek. Daha sonra e, belli bir beklemeden sonra tekrar toggle'layıp sıfıra çekecek. Dolayısıyla high ve low komutlarıyla yaptığımız işlemi e, toggle komutuyla yapacağız. Burada da aynı yere ya da burada yazmayalım. Aradaki yani hiçbir fark olmadığını görün. Derlememizi yapalım. Tekrar şemamızı açıp start ettiğimizde gördüğünüz gibi aynı işlemi yaptığını görüyorsunuz. Çünkü e, biz high komutu ile pini önce yükseğe çekiyorduk. Low komutu ile belli bir beklemeden sonra low komutuyla düşürüyorduk. For ve next döngümüzde R B sıfırdan R B yediye kadar saydırıyor. Ayrıca yediden de sıfıra tekrar saydırıyordu. Aynı işlemimizi aynı komutla yapıyoruz. Gördüğünüz gibi e, high ve low komutu yerine toggle'la e, bu işi yapabildik. Toggle daha çok buton uygulamalarında çok kullanılan bir e, komut. Yani e, gerçi ben yazılım tekniği olarak high ve low'u daha çok kullanıyorum. Toggle'ı fazla kullanmıyorum çünkü biraz sonra örneklerde de göreceğiz. Bekleme süreleri, butonların e, arc, arc yapması ve o çakışma süreleri, mikrosaniye cinsinden e, programın döngü dönme süreleri size bazı sıkıntılar yaratacak. E, onları beklemelerle, pause'larla e, hep biz engelleyeceğiz. E, toggle komutunu e, o uygulamalarda biraz daha kullanacağız. O zaman biraz daha iyi anlarsınız. E, toggle komutunu yazdıktan sonra e, ayrıca e, iki tane daha komutumuz var. Bu port çıkış ve giriş işlemleri komutları ile ilgili. Biri input komutu, biri de output komutu. Hemen help dosyasından gösterelim. Input komutu, input bildiğimiz input giriş demek. Evet, input komutu burada da gördüğünüz gibi input komutu input'un arkasına yazdığınız pini, yani R B sıfır yazmış burada, e, giriş olarak at ediyor. Yani direkt e, siz tris B register ile yaptığınız işlemi input, input komutu yapıyor. E, ancak e, programlama tekniğinde burada kendisi de zaten der ki bir alternatifiniz var der. Alternatif olarak tris B registerine siz zaten ulaşabiliyorsunuz. Çünkü input'ta direkt port B'yi e, çıkış olarak yönlendiremiyorsunuz. Input, output, high, low ve toggle komutları pin olarak çalışır. E, bu önemli bir ayrıntı. Yani direkt porta müdahale etmez. Siz direkt e, toggle port B diyemezsiniz. Bütün sekiz biti aynı anda açayım ya da aynı anda tersine çevireyim diyemezsiniz. Ya da direkt e, high port B diyemezsiniz. Bütün port B'yi yukarı çekemezsiniz. O komut çalışmaz. E, bunlar sadece pin'e müdahale edilir. Yani bit bazında işlem yapar. Input e, sıfır dediğiniz zaman siz yani R B sıfırı giriş olarak adlandır demektir. Ama halbuki siz zaten tris registerine şu şekil bir metotla da ulaşıp e, giriş olarak yönlendirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Ayrıca input komutunu kullanmanızla tris B, e, yani şu tris B registerine direkt ulaşıp içeriğini değiştirmeniz arasındaki fark da assembler'a çevirme sırasında oluyor. Çünkü Microcode Studio Plus biliyorsunuz sizin yazdığınız program önce assembler dosyasına çeviriyor. Assembler'a çevirirken e, input komutu e, kullanırsa biraz daha çok e, assembler kodu kullanıyor e, sistem. Dolayısıyla direkt tris zaten o yüzden de kendisi buraya alternatif olarak input yerine direkt tris ve sıfır eşittir bir olarak e, giriş olarak tanıtabilirsiniz diye anlatmış. Output da aynısı. Output da input'un tersi. Pin'i çıkış olarak e, tanıtıyor. Yani tris B'yi bir sıfıra çektiğimiz zaman ki işlemi output'ta yapıyor. Ne yapıyoruz? Output yazıyoruz. Arkasına da hangi pinin çıkış olacağını söylüyoruz. Oysa bunda burada yine aynı şekilde yazmış. Alternatif olarak demiş. Tris B registerine zaten siz ulaşıyorsunuz. Dolayısıyla bu komutları bilin. E, uygulamak istiyorsanız da uygulayabilirsiniz. E, ama programlama dillerinde out, input output e, komutu çok sık kullanılmaz. E, ikinci komutumuz ise Bu komutlara ilaveten anlatacağım iki komut daha var. Onlar da peek ve poke komutları. Hemen peek ve poke komutlarını yazalım. Evet, poke komutu gördüğünüz gibi burada e, yazılmış adres ve e, istediği değeri istiyor. Bunun anlamı nedir? Bu belirlenen adresteki e, kullandığımız mikro denetleyicinin registerine direkt olarak değer yazmak için kullandığımız bir komut. E, mesela burada e, örnek vermiş peek port B B sıfır. Yani siz ne yapıyorsunuz? Direkt olarak e, port B'deki şeyi, e, adresi B sıfır e, registerin içine e, aktif yapıyorsunuz. Yalnız e, burada demiş ki şimdi siz e, bunu yazıyorsunuz peek poke olarak ama siz zaten registerlere, yani e, peek ve poke komutu kullanmadan e, Microcode Studio Plus programında direkt registerlere ulaşıp işlem yapabiliyorsunuz. Yani B sıfır eşittir port B'ye e, yapabiliyorsunuz. Özellikle bir daha peek ya da poke komutu kullanmanıza gerek kalmadan bu işlemi yapabiliyorsunuz diyor. Dolayısıyla bu iki komut da o yüzden yazılım e, yapanlar için pek kullanılan bir e, değil, şey komut değil. Bunlar da bilgi dağarcığınızda olsun ve help dosyasında zaten nasıl kullanılır kullanmak isterseniz de bunları kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi siz zaten direkt registerlere, e, registerler üzerine ulaşıp istediğiniz değişikliği zaten yapabildiğiniz için direkt olarak Microcode Studio Plus programında bu iki komutun da e, öğrenilmesi ya kullanılması sizin tamamen e, kendi inisiyatifinize kalmış bir şey. İsterseniz kullanırsınız, isterseniz bu şekil kısa yazışla da kendiniz geçiştirebilirsiniz. Peek de aynısı. Gördüğünüz gibi aynı komutu kullanabilirsiniz. Evet, şimdi tekrar yazılımımızı açalım. Bunu kapayalım. Toggle komutumuzu anlattık. Ee, anlattık. Şemamız üzerinde test ettik. Ve şimdi gelelim en önemli e, konuya. Yani bugünkü e, bu haftaki diyeyim, bugünkü demeyeyim, bu haftaki e, dersimizin en önemli komutuna. E, karar verme e, komutlar arasına giren if, then ve end if. Ayrıca arada bir de else var. If, then, else, end if komut dizilimi. Şimdi e, öncelikle kısa bir bilgi vereyim. Daha sonra bu videoyu kapayacağım çünkü ses ve görüntü çakışmıyor çok süresi uzadığı zaman. İkinci videoda da örnekle anlatacağım. Önce if'in nasıl kullanıldığını anlatmak için kısa bir bilgi vereyim. Şimdi mikro denetleyici programları siz programlama yazarken e, bazı e, karar mekanizmaları kullanmanız gerekir. Şimdi mesela sabah kalktınız yatağınızdan işinize giderken e, akşamdan diyorsunuz ki yarın hava yağmurlu olursa e, İşe bir saat geç gideceğim. Ya da yarın kar yağarsa yol kapanabilir ve ben işe geç giderim. Eğer akşam kar yağdığını görürsem sabah bir saat erken kalkayım gibi. Böyle gün içinde o kadar çok planlamalar, o kadar çok şeyler yaparsınız. Programlama da e, bu karar e, mekanizmalarının birleşmesi. Eğer siz programınızda bir karar yapmadıysanız, örneğin bir, bizim bir önceki dersimizde yaptığımız Kara Şimşek gibi. Şimdi Kara Şimşek'te ne var? Bir karar yok. Kara Şimşek'te sizin yazdığınız program standart işliyor. Onu sadece besleme gerilimini keserseniz susacaktır. Ya da e, herhangi bir arıza çıktığında susacaktır. Yoksa onun harici program kendi e, arasında ileri geri sayıp e, beslemesi kesene kadar, e, dışarıdan bir müdahale olana kadar e, duracaktır. İşte biz bunlara kontrolsüz programlar diyoruz. Ya bunlar yazılım içinde belli bir prensipte yazılıp işlemini devamlı yapan programlar. E, mesela ısı e, gösteren bir termometrenin ucuna bağlayıp bir L C D ekranı üzerine yazdırdığınız ısı değerini düşünün. O mesela o da sürekli aynı işi yapar. Herhangi bir karar vermez, bir şey yapmaz, değeri alır, ekrana yazar. Ancak siz o ekran üzerinde belli bir değeri aşarsa şunu yapacağım eğer diyecekseniz, işte o zaman işin içine bir karar verme mekanizması girer. Yani e, bir karar vermesi gerekir. O değer e, sizin verdiğiniz değerin üzerine çıktı mı ya da altında kaldı mı, ya da bu sizin verdiğiniz değerin on eksiği mi, on fazlası mı, büyük mü, küçük mü gibi birçok sizin ne kullanacağınıza bağlı olarak değişen bir karar mekanizması işin içine girer. İşte buna da kontrollü program deriz. Ee, kontrollü programları yazmak işte belirli bir mantık dizilimi gerektirir. Yani siz e, bir programı yazarken mutlaka yapılacak olan kontrolleri önceden e, belirlemeniz lazımdır. Gelebilecek verileri, gelebilecek olasılıkları önceden hesaplamanız ve o, o hesaplanan bilgilere göre programı aktarmanız gerekir ki program düzgün ve kifayetli çalışsın. E, işte burada e, bu karar vermenin en önemli komutu if ve then komutu. Daha doğrusu aslında if komutu, if e, komutun anası, yani asıl kullanılan komut, then, end if ve else'si bunun yanında e, kullanılan diğer elemanlar. Komutumuzun başlangıcı if ile. If S S A demektir İngilizce'de zaten. Olursa, yaparsa, ederse gibi e, anlamı vardır. E, piyasada yani internet üzerinde bulunan birçok örnekte ya da programlama dilini kullanan birçok kişi ya da kitaplarda buton kullan, e, buton kullanımlarında en çok kullanılan komuttur if. Örneğin şurada R B sıfıra bağlanmış bir butonu siz e, kontrol etmek isterseniz hemen yazılımda şöyle yazarlar. Biraz sonra örneğini anlatacağım. Sadece kaba olarak anlatıyorum size. If port B sıfır eşittir. Burası şu an bir konumda sıfıra düşerse git şunu yap, işte şu L E D'i yak, şuradan şunu yap gibi hemen böyle bir mantık e, yorarlar. If komutu bu şekilde kullanılır. Çünkü o butona basıldıysa diye e, söylenir. Halbuki <clears throat> e, burada bir karar yoktur. Yani e, mikro denetleyici butona basma e, olayını basıldı olarak algılamaz. Sadece burada port B'nin R B sıfırın pininin değiştiği değişikliğini görür. E, yani karar verme ve döngü işlemlerini, döngü değil de karar verme işlemlerinde işte az önce anlattığım programlama mantıklarını çok iyi yapabilirseniz aslında bunun bir karar olmadığını ve pin değişikliği olduğunu, yani karar daha farklı. Karar nedir? Mesela buradan gelen değerin dört tane olursa, üç tane olursa bu bir karardır. Ama bu pinin değişiklik durumu bir karar değildir. Mikro denetleyici buraya burası değişti olarak bakmaz. Bura, özür dilerim, buraya butona basıldı olarak bakmaz. Burada o sırada e, programın o sıraya oraya geldiği sırada o pine bakar. O pin sıfırsa şu işi yapar, birse şu işi yapar diye bakar. Bir karar, e, orada bir karar yoktur. E, şimdi bunu biraz sonraki örneklerde e, daha iyi anlatacağım. Şimdi ikinci videomuza geçip e, if ile ilgili birkaç örnekle hemen e, biraz daha bu olayı daha kaba ve e, ne kadar basitçe yapılabilecek bir şeyin e, insanların e, basit bir zeka yapısıyla nerelere geldiğini e, kendi gözlerinizle zaten programlama sırasında göreceksiniz. İkinci videoda tekrar görüşmek üzere.